O zaman ben Göztepe'ye gidiyorum beyler izninizle.
Evet.
Çünkü hocamız telefon attığımızda Göztepe Teknik Direktörü Cihat Arslan'la bir selamlaşalım. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Ergün Hocam, Mehmet Bey'e selamlar.
İyi yayınlar. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Hocam Elazığ karıştı. Şimdi siz de bu hafta deplasmana gidiyorsunuz. Karıştı derken bir değişiklik oldu. Yeni gelen hocalar hep bir yeni bir hava getirirler takımlara.
Evet.
Ne olursa olsun. Süper Lig'de de böyle, Premier Lig'de de öyle, Bankasya'da da muhakkak öyle olacak. Şimdi bu sizin açınızdan bir avantaj mı, dezavantaj mı? Siz nasıl görüyorsunuz?
Bizim açımızdan tabii ki bence dezavantajdır. Yani çünkü Bülent Hoca da çok değerli bir kardeşimiz, arkadaşımız, hocamız.
Evet.
Kendini kanıtlamış bir teknik direktör. Bir hava getireceği muhakkak ama
Evet.
yani biz de kolay teslim olma niyetinde değiliz tabii. Çok zorlu bir ekiple oynayacağımızı biliyoruz.
Aha.
Onun şartlarına göre de hazırlanmaya gayret ediyoruz. Zor bir karşılaşma bekliyor ama galibiyet için elimizden gelen her şeyi yaparız inşallah.
Ah keşke bu değişiklik bir hafta sonra olsaydı diyor musunuz hocam?
Ben dedim zaten onu çünkü basın toplantısında da aynısını söyledim. Yani keşke Adana'yı yenip gelselerdi. Yani şimdi tam teyakkuz halindeler. Artık belki de son şanslarını oynuyorlar ilk iki için.
Evet.
Tabii o daha çok daha ciddi bir karşılaşma bizi bekliyor.
Evet. Evet. Peki hocam Göztepe nasıl oynayacak bu deplasmanda? Nasıl bir oyun izleyeceğiz biz?
Ya biz de kadro derinliğimiz çok fazla yok. Biliyorsunuz Ali Kuçik sarı kart cezalısı, Hakan Hacı Bektaşoğlu kırmızı kart cezalısı.
Evet.
Bir de bu arada İbrahim Şahin'in sakatlığı devam ediyor. Biraz hücum anlamında sıkıntılarımız var.
Hı hı.
Ama yani takım olgusu olarak sahaya yerleşebilirsek planımız o daha çok, yani takım olarak mücadele edebilmek.
Hı.
Bireysellikten çok takım olarak mücadele edebilirsek şansımız yükselebilir. Yoksa Elazığspor çok ciddi bir takım. Sıkıntılı maç bizi bekleyebilir yani.
Evet. Peki. Beyler sizin sorunuz var mı Cihat hocamıza?
Başarılar hocam hafta sonu. Kolay gelsin.
Vallahi
Saygılar, sevgiler, sağ olun Ergün Hocama, Mehmet Bey'e de.
hocam bunu söylüyorsunuz ama son 5 haftada 12 puan. Elazığ 3 haftadır kazanamıyor. Yani bu istatistikler sizi çok şanslı gösteriyor maçta.
Ya.
Yani biliyorsunuz yani tabii inşallah, çünkü biz de yani peşin peşin oraya kaybetmeye gitmiyoruz. Yani en kötü bir <laughs> puanla dönmeyi hedefliyoruz. Kazanabilirsek 3, olmazsa 1 dönelim diyoruz. Çünkü iyi bir ivme yakaladık.
Evet.
Yani birbirimize inancımız oturdu diyelim. Bunun devamı niyetindeyiz zaten.
Evet.
Başarılar hocam.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, selamlar.
Başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Çok sağ olun, iyi yayınlar.
Evet, durum böyle. Göztepe cephesinde de eksikler olmasına rağmen oraya da yenilmeye gidiyor değiliz diyor Cihat ARSLAN doğal olarak.